Didim'den herkese merhabalar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz taş villayı inceliyor olacağız. Gerçekten Didim'in mimari yapısına göre son derece özel ve güzel bir villa efendim. Dilerseniz hemen başlayalım. Villamızın giriş kapısındayım. Ancak sizlerle biraz çevresel özelliklerinden bahsederken bahçe alanını gezmek istiyorum. Villamızın arsası 280 metrekare efendim ve girişimizin hemen solunda kapalı bir garaj alanımız var. Şu an ben girişimizin sağındaki bahçe alanından devam ediyorum. Villamız özel ve güzel demiştim. Çünkü bu villamızın kendine ait bir saunası ve jacuzzi alanı var efendim. Görmüş olduğunuz merdivenlerden de bu alana geçiş sağlayabilirsiniz. Hemen devam ediyorum. Sağımda görmüş olduğunuz sürgülü kapılarla çevrilmiş güzel ve kullanışlı bir alan var. Neden güzel ve kullanışlı derseniz de hemen havuzumuzun yanında ve aynı zamanda da mutfağımızda da çok yakın olduğu için son derece iyi düşünülmüş. 20 metrekarelik havuzumuzu da inceleyecek olursak hemen sağımda şezlonglarınızı son derece rahat yerleştirebileceğiniz güzel de bir alanı var efendim. Yanı sıra yanındaki bahçe alanıyla da barbekülerinizi son derece keyifle yapabileceğiniz güzel bir alan olduğunu görüyoruz. Evet efendim, villamızın çevresini, havuz alanını inceledik. Şimdi dilerseniz hemen villamızın içerisini gezelim. Evet, şimdi villamızın giriş kapısındayım. Ve taş villamıza yakışan güzel bir kapı düşünüldüğünü görüyorum. İçeriye girdiğimizde de zemin döşemelerinde granit seramiklerin tercih edildiği bir koridor alanı bizi karşılıyor. Girişin hemen sağında küçük bir lavabo ve hemen onun yanında da çamaşır makineniz için güzel bir alan düşünülmüş. Solumda ayrı mutfak, hemen arkamda da salonumuz var. Hemen solumdaki 18 metrekarelik mutfakla devam edelim. Burada beyaz tonlarda country mutfak tercih edilmiş. Ankastrelerimiz sizler için hazırlanılmış. Son derece kullanışlı dolaplar olduğu gibi lavabonun hemen üzerine konumlandırılan pencere sayesinde de son derece keyifli bir mutfak olmuş.
Şimdi de salonumuza devam edelim isterseniz. Salonumuz yaklaşık olarak 45 metrekarelik. Zemin döşemelerinde açık tonda granit seramiklerin tercih edildiği ve taş villa demiştim efendim. Görmüş olduğunuz üzere taş villa özelliğini taşıyan muazzam bir salon görüyoruz. Tercih edilen avizeler bile gerçekten salonumuza çok güzel bir uyum sağlamış. Isı sistemi olarak kat kalorifer altyapımızın olduğu gibi aynı zamanda da taş villamıza yakışır tasarımda da keyifli bir şömin alanı görüyoruz efendim. Hemen solumda da aydınlığı ve ferahlığı destekleyen büyük camlar olduğu gibi sürgülü kapılardan da havuz ve kış bahçesi dediğimiz alana da giriş çıkış sağlayabilirsiniz. Giriş katındaki salon ve mutfağımızı inceledik. Şimdi dilerseniz yukarıdaki 3 yatak odamızla devam edelim. Taş villamıza uygun ahşap merdivenin tercihi de son derece iyi düşünülmüş gördüğünüz üzere. Şimdi hemen birinci kattayım. Burada iki yatak odası inceleyeceğiz. Bu arada 3 yatak odası var demiştim. Bütün yatak odalarımızın kendine ait banyoları var efendim. Hemen sağımdaki ilk odayla başlayalım. Burası 20 metrekarelik son derece cephe itibariyle ferah bir oda olmuş ve kendine ait banyosu var demiştim. Banyosunun yanı sıra çok da güzel deniz manzaralı bir balkonu var efendim. Hemen bakalım. Şimdi bu katta bulunan ikinci yatak odamızla devam edecek olursak, burası da 20 metrekarelik, yine kendine ait banyosu ve güzel de bir balkonu olan son derece aydınlık ve ferah bir oda efendim. Ve şimdi de ikinci kattaki üçüncü yatak odamızla devam edelim. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Tercih edilen avize son derece şık olmuş efendim. Hemen odamıza geçecek olursak da 25 metrekarelik demiştim. Son derece geniş ve kullanışlı bir oda efendim. Burada da kendine ait bir banyo lavabosu olduğu gibi tüm odalarımızdaki gibi de kliması da hazır efendim. Çok da güzel deniz manzaralı bir terasımız var. Dilerseniz hemen hızlıca inceledikten sonra terasımıza da bir göz atalım.
Evet efendim, bugün sizlerle birlikte Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan 280 metrekare arsa içerisindeki son derece özel ve güzel bir taş villa gezdik. Villamızın özelliklerinden son olarak kısaca sizlere bahsedecek olursam, saunası ve jacuzzi alanıyla kış bahçesi, havuzu ve kendine ait kapalı garajı olan ısı yalıtımı ve şöminesiyle birlikte 3 yatak odalı ve her odasında kendine ait banyosu, kliması olan güzel bir villaydı efendim. Videom içerisinde eksiklerim olabilir veya kafanıza takılmış yerler olabilir. Bunlar için lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Villamızın evrakları eksiksiz olarak tamamlanmış olup şu anki güncel fiyatı da 2 milyon 350 bin liradır. Ancak sizler bu villa tam bana göre diyorsanız lütfen güncel fiyat bilgisi için altta bırakmış olduğum iletişim adreslerinden bizlere ulaşınız. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalınız.